Seher yeli bizim ele gidersen, nazlı yare küstüğümü söyleme, söyleme. Ne hallere düştüğümü sorarsa, o yar beni sorarsa, o yar beni sorarsa, sorarsa, sorarsa. Bağrıma taş bastığımı söyleme, ona söyleme, yara söyleme, söyleme. Bağrıma taş bastığımı söyleme, ona söyleme. Ne hallara düştüğümü sorarsa, o yar beni sorarsa, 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 sorarsa. Bağrıma taş bastığımı söyleme, ona söyleme, yara söyleme, söyleme. Bağrıma taş bastığımı söyleme, ona söyleme.